Özlem Hanım, hisseli tapu aldım, başım beladan kurtulmuyor diyen müşterilerime. Hisseli tapu alınır mı? Hangi şartlar altında alınır? Hadi gelin anlatayım. Farz edin ki 10 dönüm bir arazi var. 10 dönüm arazinin de 10 tane hissedar olsun. Bu 10 hissedarın bir araya gelip rızayı taksim dediğimiz, mukafetname dediğimiz resmi evrağı oluşturmasından ibarettir. Peki bu nasıl oluşturulur? Araziye ölçümcü getirilir ve herkesin payına düştüğü kadar yerler ölçülür ve numaralandırılır. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10 gibi. Avukat eşliğinde hazırladığımız mukafetnameyi tüm hissedarlara imzalatırız. Artık benim yerim bellidir. Farz edin ki 3 numara bana düştü. İstediğim gibi artık kullanabilirim. İstediğim gibi farklı kişilere satışını verebilirim. Düştüğümüz diğer bir hata ise maalesef ki tapu harcının düşük gösterilmesi, vergiden kaçmak ya da tapu bedelini az ödemek için bazı vatandaşlarımız harcı düşük gösteriyor. Bu yanlışa düşmeyelim. Eğer mukafetname yoksa aranızda diğer eski hissedarların size şifahi hakkı doğmaktadır. Dava açıp tapuda gösterdiğiniz bedel üzerinden sizin elinizden bu araziyi alabilirler. Lütfen bedeli ne kadar aldıysanız o bedeli tapuya yansıtın. Bu tür videoların devamı için takipte kalmayı, beğenmeyi, bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayınız. Hoşçakalın.